Herkese merhaba, ben Özer Kiraz. Uzunca bir süredir İngilizce Konu Anlatımı isimli YouTube kanalımda yayınladığım videolarımı Udemy üzerinden de sizlerle paylaşmaya başladım. Udemy videolarımın dört büyük avantajı var. Bunlardan ilki yakın çekim olmaları. Dolayısıyla YouTube videolarımı mobil cihazlardan izleyen, daha doğrusu izleyemeyen kişiler açıklamalar kısmındaki linki kullanarak yeni videolarıma kolayca ulaşabilirler. Udemy videolarımın diğer bir avantajı ise YouTube'un yasaklı olduğu M E P hattı gibi sınırlı internet hatlarının çoğundan izlenebiliyor olması. Üçüncü olarak bu videolar tek bir tuşla indirilebiliyor. Dolayısıyla internetin çekmediği yerlerde bile videolardan kopmuyorsunuz. Ve son bir avantajı ise YouTube'da olduğu gibi reklam içermemeleri. Yani derse tam konsantre olmuşken tanımadığınız bir adam çıkıp internette otel arayıp aramadığınızı sormuyor.
Hiç internette otel aradınız mı?
Udemy kursum şu an için ücretsiz. Dolayısıyla hemen şimdi alırsanız hiçbir ücret ödemeyeceksiniz. Ancak tam bir hafta sonra bugün ücretli hale gelecek. Peki ama neden YouTube üzerinden zaten ücretsiz olarak paylaştığım derslerime Udemy'de sembolik de olsa bir ücret koyacağımı merak edenler ve eleştirenler olabilir. Ancak bunun da bir sebebi var. Udemy ticari bir platform olduğu için yapılan arama sonuçlarında öncelikle ücretli kursları gösteriyor ve dolayısıyla beni hiç tanımayan Udemy kullanıcılarının kursumu keşfetmesi neredeyse imkansız hale geliyor. Bu yüzden daha geniş bir kitleye hitap edebilmek adına istemeyerek de olsa bunu yapmak zorunda kalacağım ve derslerimin tamamını sitenin izin verdiği en düşük ücret karşılığında izlenebilecek hale getireceğim. Bu videonun geri kalan kısmında Udemy kursumda bulabileceğiniz dersleri en etkin şekilde nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Videolar şu an için dört ana seriden oluşuyor. yüz videoluk konu anlatımı serisinde İngilizce gramerindeki tüm konuları kolaydan zora doğru tek tek anlatıyorum. Yani bu videoların tümünü izleyip bitirdiğinizde A bir düzeyinden C iki düzeyine kadar gelmeniz mümkün. Tabii eş zamanlı olarak okuma, yazma, dinleme ve konuşma pratiği yaparak bu yönlerinizi de güçlendirmenizde fayda var. Konu anlatımı videolarımda öncelikle o derste öğreneceğimiz gramer konusunu detaylı bir şekilde anlatıyorum. Bu fiillerden en bilinen beş tanesi şunlar: Remember, forget, regret, try ve stop. Remember ve forget fiillerinden sonra gerund bir yapının kullanılması durumunda ortaya çıkan anlam, geçmişteki bir şeyi unutmak veya hatırlamak. Mesela şöyle: I remember seeing him for the first time. Onu ilk gördüğüm anı hatırlıyorum.
Hemen ardından o gramer konusunun aktif olarak kullanıldığı film alıntıları geliyor.
All right, what's the last thing we remember doing last night?
Remember ve forget fiillerinden sonra gerund bir yapının kullanılması durumunda ortaya çıkan anlam, geçmişteki bir şeyi unutmak veya hatırlamak.
It's not really hard. You just make your bed real neat and remember to stand up straight.
Bu iki fiilden sonra infinitive kullandığımızda ise bir görevi, sorumluluğu unutmak veya hatırlamak söz konusu oluyor.
And always answer every question with, yes, drill sergeant.
Son olarak da Çeviriyle Öğren isimli kitabımdan en etkili öğrenme yöntemlerinden biri olduğunu düşündüğüm Türkçeden İngilizceye cümle çevirileri yapıyoruz. Sana kitabımı ödünç verdiğimi unuttum cümlesinde geçen unutmak fiili geçmişte olan bir olayı unutmayı anlatıyor. Dolayısıyla gerund şeklinde kullanılması gerekiyor. I forgot lending you my book. Bu derslerin yazılı metinlerini daha öncesinde P D F dosyası olarak paylaşıyordum. Ancak zaman içinde bunları bir kitap haline getirdim. Videolarda eksik ya da hatalı olarak verilen bazı bilgileri bu kitapta güncelledim. Ayrıca yine videolarda sunamadığım önemli tabloları da kitaba ekledim. Dolayısıyla videoları izlemeye başlamadan önce İngilizce Konu Anlatımı ve Çeviriyle Öğren isimli kitaplarımı edinmeniz size hız kazandıracaktır. Bunun için turenkkitap nokta com siteme göz atabilirsiniz. Bonus videolar serisi ikinci sırada yer almasına rağmen bence konu anlatımlarından da önce izlenmesi gereken bazı videolar içeriyor. Özellikle bu serinin ilk iki dersi olan İngilizce kelime ezberleme yöntemleri ve İngilizceye nasıl çalışmalıyım videoları izleyeceğiniz ilk iki video olmalı. Benden tavsiye isteyen abonelerime bireysel olarak cevap vermeye yetişemediğim için tüm bu taktik, yöntem ve tavsiyelerimi bonus videolarda toplamaya çalıştım. Listening Speaking video serisinde yabancıyla konuşturan uygulamaları kullanarak ana dili İngilizce olan kişilerle yaptığım sohbetler yer alıyor. Bu kısımda da güzel konularda hazırladığım eğlenceli videolar bulabilirsiniz. Again, you are in a restaurant and you are gonna ask for something from the waiter. And the gesture is this. We show it to the waiter or waitress.
Um, boy, I don't know. I'm gonna have to guess uh, asking for the bill, like check please, something like that.
Kitaplarım serisinde ise şu ana kadar yazmış olduğum kitaplarımı tanıtıyorum ve bu kitaplardan maksimum verim alabilmeniz için nasıl kullanmanız gerektiği konusunda bilgiler veriyorum.
Her gün gerek Türkiye'den gerekse dünyanın diğer yerlerinden binlerce kişi bu videoları izleyerek yeni şeyler öğreniyor. Hatta yeni şeylerle de sınırlı kalmayıp gittikleri kurslarda anlamadıkları pek çok konuyu bu videolarda anlıyorlar. Sebebi ise İngilizceyi ezberci bir şekilde değil, kurallarını ve mantığını aktararak öğretiyor olmam. My name is Özer cümlesinde neden are değil de is kullandığımızın cevabını bu videolarda bulabilir ve bunun mantığını anlayarak kendi cümlelerinize uygulayabilirsiniz. Bugün kendinize bir iyilik yapın ve ilk videomu izleyerek İngilizcenin aslında ne kadar kolay bir dil olduğunu ve sizde bir sorun olmadığını görün. Hoşça kalın.